Herkese merhaba. Bugün değişik bir videoda karşınızdayım. Umarım videomu beğenirsiniz. O zaman hadi videoya geçelim. Bu da olmadı. Hayır. Neyse. Mükemmelim ben. Evet.
Ağlayayım mı?
Peter ne yapıyorsun?
Na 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 na.
Peter verir misin? Hayır. Hayır, o benim. Verir. Peter alamazsın, dizimi izliyorum.
Çizgi film izleyeceğim. Hayır benim.
Ya Peter, o benim dedim ya Peter.
Benim. <laughs> Ben aldım.
Aa, sinir ediyorsun beni. Ah. Sen kendi hakkını yedin Peter.
Ben abla.
Olmaz. Of tamam, al al git.
Emma, nihayet odanı toplamayı başarmışsın. Peter, senin odan ne halde?
Hayır toplu.
Çabuk topluyorsun.
Tamam.
Peter ne yapıyorsun? Çıkar mısın üstünden? Bu dokunmatik mi?
Abla ya.
Bu dokunmatik mi? <laughs>
Arkadaşlarımla kalacağım. Anneme ikna edebilir misin?
Elimden geleni yapacağım ama söz veremiyorum. Tamam tamam.
Halledersin.
Senin fotoğrafların niye bu kadar?
Ben ne yapabilirim? Tatlıyım. Ne yaptım şimdi?
Aa, çok sinirliyim. Gidiyorum ben. Peter bak bakalım arama geçmişinde ne var?
Hoş olabilirim. Anneme söyleme.
Anne! O zaman şimdi bana bir git su getir.
Of.
Kim
O yaptı, o yaptı,
Yaptı, o yaptı,
dağıttı burayı?
o yaptı, o
o yaptı.
Hadi hemen topluyorsunuz.
yaptı, o yaptı. Ah, ah, tamam topluyoruz. Senin dert ettiğin derde bak.
Yani halledebilir misin?
Tabii ki de halledeceğiz.
Canım ablam, seni çok seviyorum.
Aşkım ya, ben de seni çok seviyorum. Bu videoyu beğenmişsinizdir.
Sizleri seviyoruz.
Kanalımın diğer videolarımı izlemek istiyorsanız bu köşelere tıklayabilirsiniz ya da şuraya tıklayarak da abone olabilirsiniz.
Ben kapatabilir miyim?
Evet Peter, sen kapatabilirsin. Görüşürüz arkadaşlar.